Kızıltepe Belediyesi son 3 ay içerisinde 251 sokak hayvanının tedavisini mobil geçici hayvan bakım evinde gerçekleştirerek sokak hayvanlarının naklini sağlayan Haybulans sloganlı ambulansı da faaliyete geçirdi.
Kızıltepe Belediyesi'nin veteriner hekimleri ve veteriner sağlık teknikerleri, sokak hayvanlarını toplama veya doğal yaşam alanlarına bırakma görevinde bulunan personellere eşlik ederken, sokak hayvanlarını aç bırakmamak için belirli noktalara hayvan yemlerini de dağıtıyor. Kızıltepe Belediyesi son 3 ay içerisinde sokak hayvanlarına 525 kilogram hayvan yemi dağıttı. Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında hayvan işlemleri ile ilgili vatandaşlardan 138 talep gelirken 37 kedi, 214 köpek olmak üzere toplam 251 hayvanı mobil geçici hayvan bakım evine götürülerek tedavi edildi. Mobil geçici hayvan bakım evi, ilçe merkezi ve vatandaşlardan alınıp doğal ortama bırakılan ve hayvan severlere verilen toplam hayvan sayısı ise 251'i buldu. Hayvan dostu olan Kızıltepe Belediyesi, sokak hayvanlarına verdiği önem ile çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Kızıltepe Belediyesi, eş başkanları Hamdiye Bilek Turgay ve Zeyni İpek'in talimatları doğrultusunda çalışmalarını sürdüren Sağlık İşleri Müdürlüğü, vatandaşlardan gelecek her türlü talep ve istekleri yerine getirmeye devam ediyor.